Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel güneşli bir cumartesi günü İstanbul'dan böyle yukarıdan manzaraya bakıyoruz. Yine sokağa çıkma yasakları var. Yapacak da çok bir şey yok. Maalesef. Gerçi herkes aşağılarda dolaşıyor ama markete gitme bahanesiyle ben henüz çıkmadım. Bizim yabani çetesi yine buralarda. Bugün bir tane e, nun dedikleri, baştan kara dedikleri güvercin geldi buraya. Şu pencere önüne yem koyuyorum yine. Maalesef çok ürkekti. Yakalayamadım. Biraz yem yedi ve kaçtı. Size şimdi e, balkon kümesini göstereceğim. Daha doğrusu balkon kümesinde çok bir değişiklik yok da yavrular biraz büyüdü. Bu dişi tekrar yumurtlamış. İkinci bir yuvalık koymuştum. Size e, alanın kardeşlerini göstereceğim ama tabii bu baba rahat bırakmıyor. Acayip düşkün yavrularına. Şöyle alacağım bir tane, yukarı koyacağım çaktırmadan. Kanadını da eğdik hayvanını alacağız derken. Düzeltelim. Dur evladım dur. Yaramazlık yapma. Hediyesini de bıraktı oraya. Yavrular böyle ele alındığı zaman bakın bir tanesi böyle. Yine hafif lekeli. Aynı ablasına benziyor diyeyim. Ee, uçum kümesindeki alaya. Bunun renkleri daha güzel. Paçalar biraz bu sefer bol gibi hafiften. Yani çavuş paça. Kuyruk üstünde yine leke var. Aynı annesi gibi. Baldır var. Zaten oyun kuşu bunlar. Hani görsellik çok önemli değil ama tepesi çok güzel vermiş. Basık vermiş yine. Düz beyaz ve e, tepeli aladan, ön tepe aladan böyle çift ön tepe basık ala yavru vermiş. Yani güzel görünüyor yavrular. Bunlar bayağı bir badire atlattı soğuklarda falan. Ama şimdi herhalde kurtardılar gibi görünüyor. Bunu yerine koyayım, kardeşini göstereyim. Baba rahat bırakırsa tabii bizi. Şu anda kavga ediyoruz onunla resmen. Bu da kardeşi. Kardeşin renkleri biraz daha siyahı daha açık. Ee, ama kanatlardaki beyaz sayısı az. Ya bir kanatta sekiz tane, bir kanatta beş tane yanılmıyorsam. Beyaz var. Yine kuyruk üstünde leke var. Bunun siyahı daha çok. Paçalara kadar inen siyahlıklar var. Paçaları dar. Yüzü de siyah. Hani cici baş dedikleri gibi böyle bir beyazlık var kafasının üstünde. Ala kısmı çok fazla değil ama tepesi yine basık. Yani bayağı bir tepesi güzel. Bu arada arılar uçuyor. Arı kafama konacaktı neredeyse. Bal arısı.
Bu da bir hediye bıraktı. Temizlerim sonra. Bu da böyle bir yavru. Erkek, bu muhtemelen hangisi erkek hangisi dişi belli değil. Yani yavruların boyutu hemen hemen aynı. Ama hani tahminde bulunursam önceki erkek yavru paçaları biraz boldu. Muhtemelen e, bu, bu yavrulardan da bu dişi diğeri erkek diye tahmin ediyorum. Ya bu baba tam bir psikopat ya. Benim elimde büyüdü halbuki ama Adana güvercini gibi insana saldırıyor. Yavrular böyle. Yeni bir yumurta daha geldi. Yuvaları mecbur iki yapıyoruz. Dişi rahat etsin diye. Bir oraya bir oraya yumurtluyor, büyütüyor. Ama bu seferkileri yatırmayı düşünmüyorum. Bu ikinci yavruları. Güzel bakıyorlar ama kuşları da inceledim. Kilo kaybı yok. Formları yerinde. Ama üst üste üç yavru baktırmak istemiyorum yani. Dinlenmesi lazım. Bu dişi zaten genç dişi. altı aylık, altı yedi aylık bir dişi. İlk yumurtasına baktı. İkinciye baktılar. Artık üçüncüye baktırmamam lazım. Burada Miro ve e, Çift tepe paslı miski var. Bu çift tepe paslı miskinin neden çıktığını merak edenler olabilir. E, bu kuş babası benim bozun oğlu olan e, çift tepe limon. Annesi de portakal. Yani limonun babası boz olduğu için bu miski boz rengini taşıyor. Ee, sarı renk her zaman baskındır miski ve boz rengi. Erkek yavrular da çift gen taşıdığı için hani limonla e, miski veya boz bir araya geldiğinde limon çıkar erkek yavru. Neyse o limondan e, bu babasından gelen boz e, renk gelmiş. E, dişi yavru olduğu için de anneden renk geni almaz. E, portakaldan da e, desen gelmiş. Yani boz olacağına miski oldu. Bu oyun kuşu yani. Bu şey değil. Kostüm kuşu değil. Benim oyunlu kuşlardan. Ben onu Miro'ya vurdum. Nasıl bir yavru çıkacağını merak ediyordum. Maalesef iki defa yaşamadı yavruları. Ee, üçüncü defa yumurtasını bu miskinin dedesi bozla portakal dişinin altına sürdüm. Ondan yeterince yavru aldığımı düşünüp bir de bunları denemek için. Ee, şimdi onun altına çıkacak. Bunların da yumurtasını on gün kadar yatırdım. Hevesini alsın. Hani üst üste yumurta çekmeyeyim diye. Ee, şimdi kaldırdım dün. Ee, on bir on iki gün galiba yirmi sekiz ile otuzunda yumurtlamıştı yanlış hatırlamıyorsam. on bir on iki gün e, yattılar. Şimdi tekrardan yumurtlayacaklar.
Ee, aşağı gelirsek Adanalar yumurtaya yatıyor. Yumurtanın biri kırılmıştı hafif kenarı. Orayı yine böyle bir yama yaptım pislikle. Kurudu. Yumurtaların ikisi de tutmuş gözüküyor. Bakalım çıkarabilirlerse. Bu dişiden ben başta şüphelenmiştim acaba yumurtlamayacak mı diye ama yumurtladı, bir problemi yok. Bir deneyeceğiz bakalım bu yavrulara nasıl bakıyorlar. Bakabiliyorlar mı? Eğer iyi bakarsa ondan sonra Adana yavrusu yerine başka yumurta sürerim. Belki e, miski falan yumurtası sürerim. Şeyin de e, baskaların da yumurtaları tutmuş. Bir tanesi tutmuş, bir tanesi boş gibi görünüyor aslında. Yani büyük ihtimalle erkek ya yumurtası tutmuş, ikinci yumurta dişi yumurtası tutmamış. Ya bu dişi çok zor yumurtladı. Ufak tefekler ya. Yumurtaları da ufak ama herhalde yumurta tersti. İki gün falan sürdü yumurtlaması. Bayağı bir zorlandı. Ee, o yüzden şey yapmak istemedim yani ellemek istemedim yumurtalarını. Yatıyor. Erkek de dişi de böyle. Yumurtalardan bir tanesi çıkacak diye tahmin ediyorum. Bunlar da bir deneme yavrusu olarak bir tane büyütürler. Bir bakarım. Babasının kafasında bir leke var. Kanadında e, şey yok, beyaz yok. Ne deniyor ona? E, saz, ha, saz yok. Dişide saz var. Yani yavrunun kafa kısmı beyaz, kanadı sazsız falan çıkarsa, ikisinin farklı özellikleri bir araya gelirse ileride yine yavru alınabilir. Yok, hem sazlı hem lekeli falan çıkıyorsa da bakıcı olarak kullanılabilir. Bir tane yavrusunu denemiş olacağız merakımızı gidermek için. Durumlar böyle. Ee, başka ne var burada? Burada başka bir sandık daha var. Bunun içinde tip duruyor yakaladığım. O kahverengi beyaz renk olan çikolata tip. Ee, onlarda bir gelişme var. O pazardan aldığım, uygun fiyata aldım dediğim, dişi zannettiğim kuş da erkek çıktı. Onu ayrı bir kutuya koydum. Şimdi işte hafta sonu pazarları da iptal olduğu için gidemiyorum. Çarşamba günü de çalışıyorum. Çarşambaları oluyormuş galiba. İki tane tek erkek tip var elimde yani. Ee, bir tanesinin biraz ayağı aksıyor. Pazardan aldığım zedelenmiş ayağı. O aldığımdan beri öyle. Biraz biraz düzeldi ama herhalde biraz zaman alacak incinen şey kısmının iyileşmesi. Ayağı şişti bayağı, yarı yarıya inmiş. Ee, tiplerde de durum böyle. Mecburen bu tipi de e, tek başına burada tutuyorum. Böyle bir yağmur yağıyor diye kartonla kapatmıştım diğer tarafı. Burası biraz karanlık olmuş o yüzden. Çok ürkek bu erkek. Öbür tipi de e, kutuya koydum. Yani ilk fırsatta o tipi verip başka bir dişi almam lazım. Bir tane de biliyorsunuz dayak yiyen yavrumuz vardı. Ha, gagasını kirletmiş.
Onu da göstereyim size. O artık büyüdü bayağı. Ama şöyle bir problem var. Ben fark etmiştim zaten videoda da. Şu ayağının birine hafif parmaklarına yan basıyor. Bir de bak, hepsi dışkısını yapıyor. Bir de e, bu sırtında falan dayak yediği yerde tüyler çıktı ama ya bu kuşun sanki sırtında böyle hafif bir eğrilik var gibi. Emin olamadım ama şurada böyle bir e, bir kamburluk var gibi. Hani şey olur ya, omurgası e, düz olmayan e, kişiler olur, problemli. Bunu, o hastalığın bir adı var. Yani bu hayvanda da böyle bir fiziksel bir eğrilik var. Yani herhalde yavruyken falan çok küçükken üzerine bastılar. Bir şey oldu, zedelendi. Ya muhtemelen de o yüzden iyi bakmadılar, iyi gelişmedi. Ama tabii benim şeylerimle vicdan olduğum için, beslediğim için yani ben ölmesine izin vermedim. Hayvan iyileşti. Ama kanat çırpışında da böyle bir e, hafif bir aksaklık var gibi yani bu kuşun. Yani bu kuş benim en iyi oyunlu kuşlarımdan birinin yavrusu. Bozun yavrusu direkt. Yani ben güzel bir kuş olduğunu biliyorum e, genetik olarak. Ama böyle hafif sakatlıkları var gibi. Dolayısıyla bunu, bunu güzelce uçurabileceğimizi zannetmiyorum. Yani bu kuş zaten dişi. Ee, yani bu ancak damızlık olur. O da ırkını bildiğim için, bunu bilmeyen biri sökük de olmadığı için hani e, da, onu da tahmin edemez ama ben babayı ve ondan altından gelen yavruların altından gelen yavruların hepsi oyunlu çıktığını bildiğim için hani gönül rahatlığıyla yaşarsa, büyürse damızlık olarak kullanılabilir. Onun dışında uçuma uygun bir kuş değil. Maalesef böyle. Güzel de bir yavru oldu, toparladı ama yani doğuştan bir e, zedelenmişlik, sakatlıkları var. Dayak yediğinde dökülen tüyleri çıkıyor. Yüzündeki eksik tüyler çıkıyor. Kanat sesi de fena değil. Ama sırtında bir eğrilik, kanat çırpışında da bir e, asimetriklik var. Yani bu kuş, bu kuştan uçum performansı alınamaz. Bu yavrularına aktarılacak bir özellik değil. Yani e, kuş çok ufak böyle et kadar yavruyken zedelenmesinden kaynaklı fiziksel bir sakatlık. Yani bunun yavruları yine düzgün çıkar ileride yaşarsa. Ama e, kendisinden uçum beklenemez yani. O öyle bir dişi kuş olacak. Bilmiyorum ne yaparız yani bunu. Ben e, bana göre hani sakat da olsa e, mesela bir tane de bir gözü görmeyen e, yavruyken hastalık atlatan bir e, dişim var. Yani bunlar hep güzel kan kuşların yavrusu. Hani uçmasa da şey yapmasa da ben hani vermiyorum, atmıyorum. Hani isteyen biri olursa veririm. O ayrı konu ama tutup da hani ya bu kuşta bir fiziksel sakatlık var, bu uçmaz, bu sadece damızlık olarak da tutmayayım deyip yani günahına girmiyorum. Hatta ölmemesi için daha çok özen gösterip bakıyorum. Yani sonuçta bunlar da bir can. Bak bu bana çok alıştı. Hala yeme düşmedi ya. Hazıra konuyor. Ben akşamları kontrol ediyorum. Kursağı boşsa biraz takviye yapıyorum. Bu biraz daha kuvvetlenip dayak yemeyecek kadar güçlendiği zaman biraz da aksaklık olduğu için hani kanatlarının falan kuvvetlenmesi lazım. O zaman uçum kümesine götüreceğim ama şimdi böyle götürürsem dayak yiyeceği için mecbur biraz daha kuvvetleninceye kadar ben destek olacağım buna. Arada da böyle bir kanat egzersizleri yapıyoruz bununla. Ufak ufak da hareketlenmeye başladı. Durumlar böyle. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Kapanışı da bu yavrumuzla yapmış olduk. Görüşürüz.